Şimdi ben size 5 dakikada en önemli hususları söyleyeceğim. Bunları not edin. O da ne? Bir, süre yönetimi ve motivasyon. Yani sınavda süreyi nasıl yöneteceğiz? Sınav motivasyonunu nasıl sağlayacağız? Bunlarla ilgili alakalı birkaç hususu önceki derslerde kurs boyunca söylemiştim. Ama burada tekrar kısaca izah edeceğim anlaşılması için. Sınav süre yönetimi ve motivasyonu. 1. Yarın akşama kadar sınavla alakalı ne yapıyorsanız yapın. Akşamdan sonra çalışmayı bırakın. Neden? Çünkü sen gece bu saatlere kadar, gerçi saat daha gece olmadı ama mesela 11, 12, 1'e kadar sorularla meşgul olursan kafayı yersin. Yani dinlenmeye fırsatın olmayacak. Akşamdan sonra rahatlayın. Çay için, kahve için, farklı şeylerle ilgilenin, bir rahatlayın. 2, hatta bunun devamını yazayım. Erken yatın. Yani sen kalkıp da 1'e 2'ye kadar ders çalışırsan maalesef yarınki uyku düzenin düzgün olmayacak ve sınava uykulu gideceksin. 2, erken kalkın. Sabah namazına kalktınız farz-ı misal. Daha sonra yatmayın. Erken kalktın ya. 6'da kalktım mesela. Daha sonra yatma. O sürede ne yapalım? Hafif alıştırmalar yapın. Hafif. Soru çözümüne yüklenmeyin. Tamam mı? Yani sabah kalktım telaş yapıp hemen önüme alayım bir sınav yapayım. Var ya, sınav sorusu çözersen <laughs> yeni sınav, yani orijinal sınavı çözmede beynin yanar artık. Mecalin kalmaz. Sakın soru çözümlerine yüklenmeyin. Hatta hiç soru çözmeyin. 3. Önceden şeker veriyorlardı. Yanınızda şeker götürün. Artık şeker vermiyorlar zihni canlandırması için. Şeker alabilirsiniz yanınıza ama esas olan su mutlaka alın. Biraz sonra suyun önemini söyleyeceğim. Su mutlaka alın. Ramazan'da bunun dezavantajını gördük. Ama artık Ramazan değil. Mutlaka yanınıza su alın. Ondan sonra kimlik, sınava giriş belgelerinizi kontrol edin. Ben bir sınavda, gerçi o İngilizceydi ama fark etmez. <laughs> Erken çıktım yine her zamanki gibi ama kimliği unutmuşum paltonu değiştirdiğim için. Son gaz geri döndüm, yetiştim bir dakika kala ama peşimden 5000 lira trafik cezası geldi. <laughs> Dedim ki ya inşallah iyi bir not alırım da o parayı telafi ederiz falan diye ama maalesef olmadı. Ne yapacaksın? Kontrol edeceksin. Zaten o telaş kontrol etmezsen, erken çıkmazsan o telaşla ayvayı yersin. Sınav yerine erken gidin. Okulun önünde çalışmayın. Tamam. Rahatla orada. Yeşillere bak. Okullar genelde <laughs> zaten yeşil yerde olur ya. Yeşilliklere bak. 5. Çok aç, çok tok sınava girmeyin. Çok aç girersen kafan çalışmaz.
Çok tok girersen uyursun. <laughs> Tamam mı? 6, zaten 10'da girdin, sana 15 dakika veriyorlar. O konuya girmiyorum. Sınava başladın artık. Bismillah dedin, çözmeye başladın. Sırayla git. Yani harikulade özel bir durumun yoksa sırayla git. Bunu da şöyle açıklamıştım ya. Mesela hocam ben paragraf sorularını önce çözersem rahatlıyorum psikolojikmen. O zaman çözebilirsin ama paragraf sorularını çözersen beynin yorulur. O zaman ayvayı yersin. Onun için sırayla git. 7, sırayla git dedik ya. Kelime sorularında çok vakit kaybetme. Çünkü zihninin en zinde olduğu vakit olduğu için rahavete kapılırsın. Ve kelime soruları kısa ve düşündürücü olduğu için çok vakit kaybedersin. Buna dikkat et. Tamam mı? Yani zihnin zindesin. Şöyle ah be gerile gerile soruları çözersin. Bir bakmışsın Allah bir saat gitmiş güm. Hızlı. Tak tak tak. Her soru için 1.25 dakikan olduğunu unutma. Bunu unutma. Diğerleri için de geçerli bu. Ondan sonra 8 bizim dinlenme formülümüz vardı. Dinlenme formülünü uygula. Ne hocam o dinlenme formülü? 45 dakika soru çöz. Maksimum 5 dakika dinlen. Yani 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 dakika olabilir. 5 dakika dinlen. Bu sürede ne yapayım? Su iç, kafanı şöyle hafifçe salla. Neden? Bugün bilimsel olarak tespit edilmiş ki kafayı salladıkça beyine oksijen gider ve daha zinde olur. Su içtiğin için de o da seni hele bir de şeker yiyebilirsen zihnin daha dinç olur. Şöyle arada bir salla. Tamam mı? 5 dakika dinlen. Hocam ya ne yaptın? <laughs> 5 dakika dinlenir mi? Ya ben 1 dakikayı bile hesap ediyorum. Bu 45 dakikada 5 dakika dinlersem bütün sınavda 15 dakika yapar veya 10 dakika yapar. Gitti 10 dakika. Bu 5 dakika sana yol, su, köprü olarak geri dönecek. Nasıl ifade ama? <laughs> Hocam yol, su, köprü olarak nasıl bana dönecek bu? Zihnin böyle dinçleşecek. Uyguladığım için söylüyorum sana. Zihnin dinçleşecek. Bir sonraki sorulara böyle var ya yeni sınava girmiş gibi başlayacak. 9. Her soru stilini nasıl çözeceğinizi gösterdik ama bu genel. Bilmediğin kelimelerle, sorularla inatlaşma. Kelimeyi X de geç, soruyu da sonra yapacağım diye geç. Başına X işareti veya yuvarlak içine al. Ama ve lakin 10. Yaptığın bir soruyu, bunu büyük harfle yazacağım ya. Sınavdan sonra geçen dönemin arkadaşlarından birisi dedi ki ya hocam 5 tane soruyu tekrar geri dönüp bozduğum için yanlış yaptım diyor. Ya bir de yaparken de Kemal Hoca'nın söylediği zihnimde diyor yankılanıyor diyor. Ya mübarek adam, o zaman niye siliyorsun? 10. Yaptığın bir soruyu büyük harflerle yazıyorum bak. Yaptığın bir soruyu Kesin olarak yanlış yaptığını bilmiyorsan geri dönerek silip düzeltme. Sırf bunun için istediği puanı alamadı arkadaş. Yapma. Neden? Yapılan araştırmalara göre geri dönüp yapılan şıkların %90'ı yanlış çıkıyormuş. İlk yaptığın doğru oluyormuş. Tamam ama kesin olarak biliyorsun ki mesela paragraf sorularını bir şıkkı işaretledin. Ondan sonra aşağıya okurken bir baktın orada ipucu varmış ya. Hani dedik ki ipucu veriyor. O zaman bunu sil tabii. Ama sen yaptın, bitirdin. Geri dönüp bir kontrol edeyim. Etme abi. Geri dönüp kontrol etme. Tamam mı arkadaşlar? İlk başta söylemem gerekeni şimdi söyleyeceğim. Aslında en başta söylemem gerekirdi. Bir, ben bunun çok faydasını gördüğüm için söylüyorum size. İlk başta bire bunu yazacaktım ama daha doğrusu hani şu sınav başlanan yere. Bir, hani 15 dakika veriyor ya size. Orada işlemlerinizi yaptınız ya da yaparken bir Fatiha, bir Fatiha, 3 İhlas, 3 İhlas, Nas Felak, Muavvizeteyn, Muavvizeteyn. Bu da sizi nazardan koruyacak. Ve 7 salavat. 7 salavat okuyun. Arkanızda müthiş bir manevi güç hissedeceksiniz. Evet arkadaşlar, benim söylemek istediğim, yapmak istediklerim bu kadar. Elimden geldiğince sizin için verimli bir dönem geçirmeniz için elimden geleni yaptım. Ancak kusurumuz olduysa affola. Benden yana sizlere hakkım helal olsun. Siz de haklarınızı helal edin. Sınavdan sonra tekrar bir değerlendirme oturumu yapabiliriz. Yaparız demiyorum kesin olarak. Çünkü aşırı yoğun geçiyor. Ama eğer imkan olursa ben yapmaya çalışacağım. En kötü gruptan hemen ayrılmayın. Sonuç netice çıktığı zaman, yani sonuçlar açıklandığı zaman kim kaç doğru kaç yanlış yapmış onun üzerinde bir değerlendirme yapalım. En azından bunun sözünü verelim. Tamam mı arkadaşlar? İnşallah üzerinizde bir faydası olmuştur. İnşallah hayatınızın bir noktasına dokunabilmiştir. İnanın içinizden birinizin yüksek puan almasını o kadar çok istiyorum ki. Aldığı zaman da kendim gibi seviniyorum. Onun için inşallah ne bizi üzün ne kendinizi üzün. Güzel puanlarla bize dönün inşallah. Sizleri tanıdığıma memnun oldum. Gerçekten hepinizin ayrı ayrı yüz yüze görüşmesek de kalbi bağlantılarımız var. Kurs bitti diye ayrılıp gitmiyoruz. Biz hiçbir kursumuzun grubunu dağıtmıyoruz. Bazıları çıkıyor ama biz kapatmıyoruz. Herhangi bir sıkıntınız olduğu zaman, yapmamız gereken bir şey olduğu zaman bize yazabilirsiniz. İnşallah sınavdan hemen sonra yazın. İyi geçti, kötü geçti. İnşallah kötü <laughs> geçmez ve biz de kendimizi motive edelim inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.